Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neydi? İs- Island, evet evet Island of Inversion'ın.
Neydi? Island of Inversion. Island ya Island arkadaşım.
Ya sus, sus ağzını kırdım.
Island lan Island.
Ya sus ağzını kırayım. Bana mı öğretiyorsun İngilizceyi ya?
He.
Koskoca bana İngilizce öğretiyor. Bala baba.
Kim öğretecek lan sana?
Ne diyorsun oğlum sen?
Burada İngilizceden muaf bir arkadaş var.
İşte muafsın oğlum, muaf muaf.
Niye muafım ben İngilizceden?
Bilmiyorsun, o kadar berbatsın ki artık sana öğretmiyorlar İngilizceyi yani.
Çok iyi bildiğim için.
Sen gelme diyorlar artık sana, sen gelme diyorlar.
Hadi ya. Sus kafanı gö- gözünü patlatırım aşağıda seni.
Neyse, Island of Inversion'ın dördüncü bölümü sanırım. dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Dört mü? Üç mü? Ne, neyse biz bu işi karıştırıyoruz biraz.
dört ya da üç bilmiyorum. Geçen de zaten altıncı bölüm dedik, yedinci bölüm çıktı. <laughs> Yani şey demeyin, ismini yanlış yazdınız demeyin videonun. Biz yanlış söylüyoruzdur videonun içinde büyük olasılık. Neyse, bu bölüm yapacağımız görevleri söyleyeyim size ben arkadaşlar.
Neyse. Söyle bakayım her, her böyle şeyde.
<clears throat> İlk olarak kardan adam yapacağız. Sonra kar jeneratörü yapıp kardan ev yapmayı planlıyoruz.
Kardan adam olur, senden adam olmalı.
Espri mi yaptın lan? Ha? Espri mi yaptın?
<laughs> Hayır. <laughs> Lan lava düşecek.
Kardan adam <laughs> olurmuş, benden adam olmazmış.
Gerizekalı. <laughs>
Öncelikle arkadaşlar şu ağaçları bir temizleyelim biz. Gel hadi. Sağ taraf benim.
Bir balta vardı ama.
Ama sağ tarafa geçebilmemiz için öncelikle sol tarafa girmemiz gerekiyor. Ay, ortadan geçmemiz.
Nasıl bir balta ya?
Çekil. Çekil.
Texture pack'te balta kürek gibi gözüküyor.
<laughs> Oğlum o balta değil lan, çapa o.
<laughs> Hadi ya.
Öküz. Göz olur insanda biraz. Göz göz ağzını kırayım. Çapayla ağaç kesiyor adam.
Ne bileyim oğlum.
Ya sus ağzını kırayım ya.
<laughs>
Abi texture pack'lerden anlamıyorsan bırak anlayanlar oynasın yani. O ne biçim bir cümle abi.
Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Pardon.
<laughs> Ümit, Ümit, <laughs> Ümit gaza geldi anasını satayım.
<laughs>
Yürek yemiş pislik.
Pardon. Ee,
Ne oluyor ağzını kırayım? Bug girdi.
dışarıdan dışarıdan çok fena ses geldi de birden tepki olarak ağzımdan kaçtı.
<laughs> Ne oluyor amına koy. <laughs>
<laughs> Al kırıldı.
Dışarıda dışarıdan ses gelince Ümit kendi benliğine dönüyor. <laughs> Ne oluyor amına koy? <laughs> Çok tehlikeli adamdır oğlum. Siz bunun böyle sevecen durduğuna bakmayın.
Gerçek yüzümü gördüler artık.
Çok tehlikeli adamdır pislik. Şahsen realde karşısına çıkmam ben sağlık açım şeyinden. Burada biz bu kadar laf yapıyoruz ama realde acımaz yani.
Hadi ya. <laughs>
Neyse oğlum, yaprakları toplamayı unutma. Sıçarım ağzına. Aaaa! Niye her zaman buradan düşmek zorundayım ya?
Çok güzel düştü lan.
Çok güzel düşerim zaten. Neyse, yaprakları topladın mı?
<laughs> Chris Pine.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Kendi bir şeyler diyor beyler, gülüyor böyle, anlamıyorum ben. Ben de gülüyorum hani üzülmesin diye de. Siz de gülün de sen iyisin.
<laughs>
Neye gülüyorsun, ağzını kırayım ya?
Ben de bilmiyorum.
Al işte, ne içtin oğlum sen sabah sabah? Ne yediniz kahvaltıda?
Sabah sabah.
Kahvaltı yok mu?
Ne sabah oğlum, şu an saat kaç? İşte biraz önce neydi lan bunun adı?
Dört dört.
Hoş, hoş beş yedim.
Ha tamam. Hoş beş tarihi geçik büyük olasılık, sıçtık.
Bir daha.
Ben daha bununla bir iki video daha çekeceğim arkadaşlar. Durum çok vahim.
İnşallah.
Lan düşe düşe üç tane şey düştü. Allah.
Bir düşünün, Ati bana hediye aldı ha.
Hediye almadım lan. Mecburiyetten aldık anasını satayım.
<laughs> Vallahi
Ne yapayım oğlum?
İnsan bir hediye aldındır.
Hediye aldım. Dedim, oldu mu?
Aldırdık. Oldu, çok iyi oldu.
Çok iyi oldu, çok iyi, güzel oldu, tamam mı? Şuradan şu ağaçları da kapatalım artık ya. Sanıyor bu da hediye aldım sanıyor arkadaşlar. Sırf video çekeyim diye aldım. Ben manyak mıyım, buna hediye alacağım? Kendi cebimden para vereceğim.
Sanki kendi cebinden verdi. Adama bak lan.
Salağa bak, babamın cebinden mi aldım? Kendi cebimden verdim tabi.
PayPal'dan aldım.
E tamam, o da benim hesabımda ama.
Olsun.
E adam ol. Akşam oldu, ağzından sıçayım ya.
Az... Oğlum buralara ışık koy lan. Sonra klip.
Aynen lan, zombiler doğuyor. Oğlum benim üstümdeki eşyalar nereye gitti la?
Bende hiç torç yok lan.
Bende hiç eşya yok, ağzını kırayım. Mal mal geziyorum buralarda. Dur bakayım, chest'e mi koydum lan yoksa? Chest'e mi eşya koydum oğlum ben?
Tabii kesin.
Yo. O açılmıyor.
Bu evin içi de karanlık galiba.
Torç da yok, kömür de yok. Kömürü nasıl yapacağız? Odun pişirerek.
Kömür vardı lan. dokuz tane alma. Hemen al.
Oğlum odun kömürü yapak.
Yap.
<clears throat> Al işte. Yağmurun sesi mi kapalı lan? Yağmur sesi geliyor mu lan?
Yo, benim, ben sesleri kapattım ya sana ses geliyor diye.
Bende de ses gelmiyor, ağzını kırayım.
Gel boş ver.
Bu ne zaman büyüdü ağzına ya. Ulan bir durun be. Gidelim yatalım diyeceğim.
Bir durum be.
Yatak var mı oğlum? Var lan. Unutmuşum oynamaya oynamaya vallahi ha.
Oynamaya. <laughs>
Gel. Bir hafta, bir hafta video çekemedik, unuttum hemen. Gel hadi yatalım.
Balık hafızalı seni. Şuralara ışık koyaydık bir iyiydi ama.
Ya yatsana sen, sabah olacak işte.
Al yattım.
Allah Allah, da kar jeneratörü yapacağız ya.
Daha kardan adam yapacağız.
Ya ah, Creeper doğmuş bile ağzına.
Bu güneş niye üç be beşgen anasını satayım.
Beşgen mi?
<laughs> Yok bende beşgen ya.
Kare değil mi oğlum o? O zaman seninkinde bir bozukluk var kardeş.
Bizim adam biraz beşgene takmış, takıntılı biraz.
Aa, çok komik.
Sus lan.
Pardon.
Biz gidiyoruz mu? Ben gidiyorum.
Senin gülmene gerek yok. Biz zaten bir haftalık güldün, ağzını kırayım az önce.
<laughs>
Sen gülme.
Şuraya bir toprak daha koyayım ya.
<laughs> Sen gülünce iyi.
Nerede? Ağzını kırayım. Sen nereden çıktın ya?
Sen böğür, sen böğürürken iyi anasını satayım.
Hoş. Ben böğürebilirim. Ben kurucuyum, ağzını kırayım. Ben kurucuyum.
Aha patlıyor. Aha aşağı attım. Ne demek lan ben kurucuyum?
Tövbe estağfurullah. Ağzını kırayım. Burada lavla şeyi birleştirmem gerekiyor ya.
Kırma. Şu ağzını kırayım deyip duruyorsun. Bak bir adam demiş bu videoda hiç ağzını kırayım demedim. Bravo. Şuna bak kaçıncı oldu bu dedin. Ağzını kırayım. Ağzını kırayım.
Sus ağzını kırayım ya.
Bir kıramadın kimin?
<laughs> Gel kırayım gel. Gel. Yapıştırayım bir tane ağzının ortasına şöyle. Godom.
Seninle bir P yapmak isterim.
Pokemon ya. Neyse.
Hangisi?
Sen.
Ha- hangi Pokemon'um yani?
Sen senden bir Pokemon olmaz senden. Sana göre bir Pokemon uyduramadım ben.
Bak şimdi ben sana çok güzel uyduracağım. Burası ne ya?
Ev bura.
<laughs> Böyle boş.
Tanımlayamadım, ağzına kırdım, birlikte yap dedik.
<laughs> Bu nasıl bir ev?
Neyse, şu odunları bir bozalım. Yok, pişirelim. Şöyle hayvan gibi beyler gargamel yapacağız.
Şimdi biz ne yapacaktık oğlum? Boş boş vakit geçiriyoruz.
Kömür.
Vallahi sonra videoya bir bakıyorum hiçbir şey yapmamışız.
Kardan adam.
Balkabağı yetiştirmemiz lazım o zaman.
Lan var ya balkabağı. Yokmuş.
Hani nerede var?
Yokmuş lan. Balkabağı nerede?
Karpuz var orada. Balkabağı yok ki.
He, nereden bulacağız balkabağını?
Dur bakayım. Var mı chest?
Bakayım bakayım. Melon. Melon şey.
Melon var.
Melon şey. Melon ne lan?
Melon şey.
Kavun.
<laughs> Melon, melon, melon dedi. Karpuz melon.
Melon kavun oğlum. Ne biçim bir gerizekalısın ya. Git.
Ne kavunu lan?
E kuru kafa nerede? Ay <clears throat> şey. Balkabağı nerede?
Balkabağı yok.
Ne yapacağız?
Ve en üstteki chest açılmıyor.
Orayı bilerek açtırmıyorum ben. <laughs> Gizli.
<laughs> Gizli, biz de açamıyoruz.
Oğlum. Balkabağı nereden çıkar lan? Bir tahmin edin, ağzını kırayım.
<laughs> Balkabağı açık doğada hazır bulunuyor.
Ee, o zaman
Peki şu ektiklerimizden birinin balkabağı olma ihtimali nedir?
çok beklersin.
Şu ufak olanlar var ya.
Ufo- Yok kar. Bu ne ki? Bu ne?
Bilmiyorum işte ne. <laughs> Kırayım dur.
E, dur dur, bomb var. Bomb değil lan bu.
<laughs>
E ne yapacağız? Boş boş mu gezeceğiz? Bir şey yapalım oğlum.
Kırdım.
Görevleri açayım ben.
Yok oldu lan bu.
<clears throat> Kardan adam yapamazsak kar jeneratörü yapamayız.
Kırdım yok oldu bu.
Kar jeneratörü yapamazsak kardan ev yapamayız.
Şşş. Sana diyor.
Ne?
Kırdım yok oldu.
Ya bence o arkadaşlar bal kabağı şeydi. Hemen game moda girip alalım biz. Bence o bal kabağıydı. Bal kabağının İngilizcesi ne? Bu ne lan? Podzol diyor oğlum bu.
Men, pumpkin, pumpkin.
Podzol. Pumpkin.
Pumpkin.
Ya dur şimdi ekeceğiz.
Yeah, yeah, pumpkin.
Yarım saat.
Oh.
Bakalım şimdi, dur dur, ekince belli olur.
Aynen aynen, bu bal kabağı ya. Baksanız aynı beyler, görüyor musunuz?
Tabii.
Aynı. Aynısı.
Aynı ya, birebir kopyası o.
Aynen. Neyse ben game mode'dan çıkayım. Yani arkadaşlar şeyden gireceğimizden değil. Game mode'a gireceğimizden değil. Ee, ama yani Ümit kırdı. Yapacak bir şey yok. Neyse beyler, bu büyüyünce biz şey yapacağız.
Şey yapalım.
Devam edeceğiz.
E, şu topraklar vardı ya, yeşil topraklar.
Ha, onları mı kuralım?
Kuralım. Şey üretelim.
Uhu!
E, ne üretiyorduk lan onlardan?
Beyin error verdi. <laughs> Ne öğretiyorduk lan?
<laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Şeyle al.
Toprak.
E, kemik var mı?
Ne var?
Ha, bir tane kemiğim var bende. Bir tane kemiğim var.
<coughs> İki tane kemik var oğlum.
Ver bana.
Al. Al, kemikler kurbanın olsun.
Ver bak.
Şimdi arkadaşlar Ümit'in topraktan şey yapma, al al al, bende var hepsi.
Top, torpak ver bakayım.
Al ağzını kırayım.
Torpak.
Al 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 al.
Tamam yeter.
Şimdi beyler çimen nasıl yapılır göstereceğiz size. İzleyin.
Çimen nasıl yapılır?
<laughs> Çimen.
<laughs>
Çimeniniz mi olmuyor? Bunu izleyin. Başla.
Nereye yapalım?
Şu sağ taraf ormanlık olsun işte, belki pumpkin de çıkar. Belki şu karşıda bir pumpkin çıkar Ümit.
Şuraya yap. Şuraya şöyle biraz hafif bir dokunuşla cobblestone ekliyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Ve hızlandır
Neyi?
burayı.
Niye hızlandırayım?
Sesimiz incelsin biraz da komik olsun.
Ya bırak Allah'ını seversin ya. Hemen burayı keserim ben. Kestikten
Kıracağız.
Keselim. İsmail fıstık.
Yavrum niye burayı bir kere kumdan yapmayacağız biz? Niye
Kumu üstüne yapacağım. Sonra kumu kırınca ne olacak anasını? Kum değil ha bu toprak bak. Adam hasta etme.
Pardon abi. Şimdi ben bu kumu kırarsam ne olur?
Bir tane daha var.
Onu da kırdım diyelim.
Garanti et. Seni şuradan aşağı atarım.
Sen nereye atacaksın ağzındaki? Aa lan hemen çimen oldu.
Lan çimen oğlum. Canlı yayın.
Oha! Oha! Beyler! Beyler ilk defa böyle bir tanıya karşılaşıyorum. Çok heyecanlıyım.
Tıttırıttırı.
Ne diyorsun sen ya?
Tırıtırıttırı.
Neyse zıplasak üstüne sorun olur mu ya?
<laughs> Yok yok. Zıplayabilirsin istediğin kadar.
Tamam tamam o zaman. Neyse suyu şöyle yapalım. Şöyle gel. Şöyle.
Yes you can.
Şöyle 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 şöyle.
Yatakları içeri alsak ya biz, niye burada yataklar?
Değil mi? Çok güvensiz hissediyorum kendimi yatarken. Bence evi biraz eve benzetmeliyiz biz.
Ben şu evin, evin etrafına torç koyayım. Üstüne, üstünde kapatalım orada creeper'lar.
Sen yatakları koysana bir içine. Beyler bal kabağı büyüdükten sonra sizlerleyiz. Evet beyler bal kabağının büyümesini beklerken biraz zombi avlayalım dedik. Allah ekber Allah ekber. Dal dal. Aa, dur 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 içeride öldür oğlum.
<laughs> Tipe bak. Aha beyin çıktı.
İçeride öldür. Zombi alırız. Al.
Beyin çıktı lan.
Be beyin mi çıktı?
Evet.
Lan zombide bile beyin var anasını satayım ya.
Baksana. Ha, Rotten Flesh'miş lan o.
Bakayım.
Beyin şeklinde yapmışlar anasını satayım.
Ulan ben de ne diyor diyorum bu salak ya oğlum.
Beyin gibi lan.
Oğlum evin üstünde creeper var ha. Islık öttürme, ıslık öttürme. Çekil, çekil, çekil önümden çekil.
Sıkıntı ben seni. Patlıyor.
Aaaa! Lan! Aaaa! Aaaa! Öldüm.
Bu ne? Sen yapacağın işe koyayım ben ya.
<laughs> Düşüyorum lan. T P'le. T P'le.
Yatağı yok. Yatağı yok ki. Bak T P.
Neyse tam senin T P'ne mi kaldık? Evet senin T P'ne kaldık. Neyse geliyorum ben. Hazır vereyim. Bir zombi avlayalım dedik.
Bir yat, bir uyu, yerimiz belli olsun, ben ölüyorum zaten şu an.
Neyse game mode'dan çıktım. Yatalım. Bakalım bal kabağımız.
Senin yatak şekilde tabii ki.
O çiçek ne lan?
<laughs>
Bu ne oğlum sen, oha adam mekanı kurmuş ya. Bir de bana bak azıcık. Bu ne oğlum, yatağa bak. Benim yatağa bak. Adamın yatağı bak, benim yatak ters anasını satayım. Yatak bile diyemem. Bu ne biçim yatak, karyola gibi ağzı.
He.
Çekmece çekmece. Burası.
Aha doğamıyorum yine, lanet olsun.
T P yapıyorum dur.
Dur. Heh. Oğlum yatağımı mı kırdın lan? Şerefsiz.
Hadi yat. Diyeceğim de sabah oldu.
Hadi yat.
<laughs> Sabah oldu. Balkabağı ne durumda? Büyümemiş.
Ben T P'leyeceğim mi?
T P'leyelim çok oldu seni güzelim.
Ben hala çalışıyorum şu an. Atilla internetine sokayım.
Kes. Ben evi yapıyorum. Of bir de burayı yapacağız yarım saat. Kapı bura mıydı lan bizim? Kapı nereydi abi? Ne oldu lan?
<laughs> Kapıyı hatırlamıyorum.
Hatırlayamam. Ya hatırlayamam mı?
Hadi ya hadi.
Ne hadi?
Ne laklı server'ım var Atilla ya.
Ya sus o senin internetin. <laughs> Beyler şu balkabağı büyüsü devam edeceğiz hadi.
Benim
Hadi. Uh, ağaçlar bile büyüdü be.
balkabaymış ya.
Neyse hadi bekleyin.
Evet beyler, devam ediyoruz. Sonunda büyüdü ağzına kırdım şey ya.
Zombilere bak.
Ve bizi şu an zombiler şey... Ağzını kırayım.
Arkana bak. <laughs>
Bunlar nereden çıktı? Ulan bende hiçbir alet yok arkadaşlar. Öleceğim ben.
Spawner varmış kanki.
Nerede spawner varmış?
<laughs> Evde.
Neyse sen şuradan seed çıkarmaya çalış. Hadi bakalım.
Çıkartıyor.
Sen çıkart, ben geliyorum.
Nereye gidiyor?
Buradayım oğlum, bir yere gittim yok. Çıktı mı?
Çıktı.
Güzel, hemen ekelim.
Ekiyorum. Ama buraya daha sen su koymamışsın.
Ek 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 ek. Oha la, eve bak. Bizim ev ev değil anasını satayım, spawner. <laughs> Spawner yap diyor diye al işte, al sana spawner anasını satayım. Kaç geliyor, creeper geliyor. Kılıç ver, kılıç, kılıcı ver, kılıcı ver sen.
Arkanda patlıyor. Aa!
Git git, uzağa git. Oh George.
Eyvah.
George.
<laughs> O, o George nedir ya?
<laughs> Tamam, sorun yok, bende. Bende. Sakin ol.
Ne zaman ne zaman sorun oldu ki zaten?
Gel lan. Oh shit. Oh shit. Ya oğlum bak, çek seedlerime dokunma.
Aman.
Sen de git git, ağzına vurdum Pokemon'u. Şunu alayım. Allah, düşüyordum ya.
Değil, bak girdi yine, lanet olsun senin.
Beyler bu arada çok lag giriyor Ümit ya.
Bir daha survival map'ini ben e, server'ını ben kurayım.
Server sen, senin internetin o kadar hızlı mı la?
Benim internetimin hızını şu an yalnız.
Şurayı kapayana kadar beyler bekleyin.
Ben şu an zaten yurdun internetiyle bağlı değilim, o yüzden sıkıntı yok.
Neyin internetiyle bağlısın?
Aa, o da bende kalsın.
Kaçak çekiyorsun değil mi? Pislik kaçak kullanıyor kesin.
<laughs> Hayır hayır, kaçak değil.
<laughs> Kimden çekiyorsun? Müdürden mi?
<laughs> Hayır ya, kimseden çekmiyorum dostum.
<laughs> Dur odun koyayım şuraya da ya. Şimdi beyler iyi izleyin. Size kardan adam kar jeneratörü nasıl yapılır onu izleteceğim. İzleyin.
Kardan adam kar jeneratörü.
Şimdi nasıl yapıyorduk?
Şimdi kar jeneratörü yapınca kardan adam yapmış oluyoruz değil mi?
Hı hı.
O zaman sıkıntı yok.
Tabii ki yok ya. Bana bırak.
Ben biraz taş kasayım beyler.
Şöyle. O zaman bir tane daha mı koyacağız? Şöyle.
Ah.
Şimdi Ee, şuraya şundan koyduk mu şöyle?
Şimdi.
Herhalde tamam. Ama benim öncelikle üste çıkmam gerekiyor.
Çık.
Koru kafa nerede? Ha tamam, arkada almayı unutmuşum.
Kora kafa ne ya?
La işte pumpkin.
Kora, kora kafa dedin.
<laughs> Kor, kora kafa mı? Öyle bir şey demedim oğlum. Hop.
Kuru kafa ne ayrıca? Kuru kafa diye bir şey yok ki bunda.
Tamam beyler, bende. Kürek ver, kürek kürek.
Biraz önce dur bakayım, bende bir bok vardı.
Anam! Enderman.
Ohoho, süper lan. Bir de bunu otomatik kazacak bir şey yapabiliyor muyuz?
Enderman mi? Oğlum tahta ver la, tahta. Odun yok oğlum, bende odun var.
Oha gel.
Ya da varmış.
Al.
üç tane yani sopa yapacağım anca. Anca sopa yaparım.
Yatağımı beğendin mi?
Yataklar idare eder. Çok güzel değil ama idare eder. Beyler şimdi hemen bakma ha Enderman'e, sakın bakma. Valla kötü şeyler olur. Kan akar bak. <laughs> Kan akacak. Ümit ne diyorsun? Ümit internetin bokunu yeri, konuşma konuşma.
Pumpkin var mı?
Konuş.
Ne oluyor lan? Sese bak.
Tamam internet. Alo.
Sesine ne oldu lan bir? A, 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 a diye gel.
Senin de öyle geliyor şu an.
Alo.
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 Ne?
Düzeldi tamam.
Tamam hadi kardan ev yapacağız.
Ama serverda lag var şu an.
Tamam ben yapacağım o zaman, çekil. Uhu.
Aha. Enderman ağzını açtı bekliyor.
Beyler ya da bu yirmi dakika falan olmuştur. Bu bölümde zaten kar jeneratörünü yaptık. Ee, evet yaptım.
Yaptın mı kar jeneratörünü?
Kar, bayağı da kar topladım.
Şu tarla, tarla bitecek kaldı sadece ya.
Onu bitirebilir misin?
Sadece kovayla su koyacağız sadece, bitirecek.
Ya kısaca e, buğday tarlasını yaptık diyelim biz. Çünkü burayı videoda, videoda değilken tamamlarız burayı biz. Şimdi nerede bu şey?
Yani. Beni T P'le.
Evet. Buğday tarlasını yaptık beyler.
Beni T P'le.
Kardan adamı yaptık. Bir de kar jeneratörünü yaptık.
T P'le.
Her zamanki gibi üç görevi birden yaptık arkadaşlar. üç görevi birden yaptık. Diğer bölümde de bakalım üç blok derinliğinde gö-, görev şey yaparız herhalde. Gölü yaparız. Çiftliği yaparız.
Biraz e, videoda değil ki biraz cobblestone kasalım.
Spawner yaparız.
Tamam mı?
Tamam hadi o zaman.
Şurayı biraz daha genişletip o gölü mölü, hani bir de ev yapacaktık. Neyden ev yapacaktık? Bir şeyden daha.
Tahta odundan odundan. Şu ağaçlarda yani.
Biraz odun kasarız.
Tamam şimdi kapa kapanışı da sen yap o zaman hadi.
Bu çitliği büyütürüz biraz. İşte burayı büyüteceğiz, tamam mı?
Kapanışı yap.
Buralara hep e, tarla olacak.
Kapanışı yap.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bizi subscribe yapmayı unutmayın. Facebook sayfasında beğenin. Ben ee, beğenin.
Beğenin yani.
<laughs>
<laughs> Öyle yani. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın.